Evet. Ne şikayetiniz var?
Sağ, sağ kulak zarımda delik var.
Evet.
Ee, o kapanacak. Orada da hafif bir işitme kaybı var.
Evet.
Onunla ilgili bir süreç bu şekilde.
Solda peki?
Solda yok. Daha önceden şöyle bir problem olmuştu. Ee, orta kulak iltihabı olmuştum. Denizde bir problem yaşamıştım. Ee, iki kulağımda da orta kulak iltihabı dediler. İşitme kaybı başlamıştı.
Ha, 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 ha.
Hemen ameliyat oldum.
Evet.
İkisine de tüp takıldı.
Tüp takıldı. Hı hı.
Yaklaşık bir iki üç yıl tüpler durdu. Tüpler çıktıktan sonra kulak zarları kendiliğinden kapanır dediler.
Evet.
Sol kulak kapandı, sağ kulak açık kaldı.
Kapandı. Evet.
Şu anda da çok hafif bir işitme kaybı var sağ kulakta.
Açıklık var. Hala açıklık devam ediyor. Zar kapanmadı.
Evet, e, çok aynen öyle.
Onun ameliyatını mı olacaksınız? Evet.
Çok yaşlanmadan dediler bunu yapmamız lazım.
<laughs> Evet, evet.
Ben de o yüzden
Tamam. Ee, pekala. Hangi kulak daha iyi işitiyor?
so- sol kulak tabii daha iyi.
Sol daha iyi.
Evet. Sol kapalı zaten. Herhangi bir problem yok.
Evet, evet ama bazen hani olabilir. O kapalı olan kulak daha kötü olabilir. Testi de biliyorsunuz daha önce yapılmış.
Biliyorum.
Ee, kulağınıza takacağım. Kulaktan bip bip tarzında ses vereceğim. Sesi duyduğunuz zaman basacaksınız. Önce sol kulağa bakacağım. Sonra sağ kulağa. Çok az bile duysanız basın. Şöyle karşıya bakacak şekilde oturun. Evet. Tamam. Tamam. Peki. Şimdi normal bir işitme olabileceğini düşünerek aslında daha önce de geçirilmiş bir orta kulak problemi var ama ben yine de bir kırk desibelden başlayacağım. Solda binde kırk desibelden başladım. Onar onar düşürüyorum. Artık buraları biliyorsunuz. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Evet. Evet, binde yirmi. iki bin yirmi yine. dört bin yirmi. Hı?
otuz altı binde. Şimdi beş yüze dönüyorum. yirmi beş. iki yüz elli on beş. Evet, yüz yirmi beşte on. Şimdi diğer kulağa geçiyorum, sağ kulağa. Sağ kulakta işitme kaybı olduğunu söylemişti. Yine de ben bir e, artık e, sol kulaktan testi öğrendiği için illa binden başlamamız gerekmiyor. Evet, kırkta cevap vermedi. altmışa aldım. Cevap vermeyince bir yirmi desibel artırıyorum. kırk beş. yüz yirmi beşte kırk beş. elli. elli. yirmi beş. Evet, şimdi konuşma testlerine geçeceğiz. Ee, fark etmez. Sağ kulakta işitme de çok kötü olmadığı için sağdan başlayabiliriz. Mikrofonu alacağım. Ee, önce şimdi konuşmayı fark etme eşiği var ama biz konuşmayı fark etme eşiği yapmayacağız. Erişkin hasta. Geçen gün çocuk hasta vardı, hatta onu çektik. Ee, Daha doğrusu bir tane öğrenci vardı, onunla gözlem yaptık. Mesela onda fark etme baktık. İsmini söyledik, küp attı. İşte bağ ve sesine küp attı. O şekilde bir fark etme baktık. Çünkü küçük olduğu için anlama testi yapamadık. Şimdi konuşmayı anlama testi yapacağım. Mikrofonu alıyorum. Sağ kulaktayız. Önce hastaya bir... Şimdi size kelimeler söyleyeceğim. Bunları tekrar edeceksiniz. Şu anda altmış desibeldeyim. Ee, hatıra. Evet, sesini açalım. Hatıra. on desibel indiriyorum. Fotoğraf. Yine indirdim. Hediye. otuz indirdim. Tebeşir. Sinema. Tükenmez. beş desibel artırıyorum. Salıncak. Oduncu. Harika. Bayraklı. Hamarat. Hemşire. Havadar. Evet, beşte üçü karşılıyor. Dolayısıyla sat, e, S R T'miz kaç?
Otuz beş
Sağ kulakta S R T otuz beş desibel.
Sağ.
Evet, eşik baktık değil mi? Şimdi kelime ayırt etme testi yapacağım. Bunu M C L seviyesinde dedik değil mi?
En rahat.
Şöyle bir yetmiş beşi sekseni sorabiliriz hastaya. Peki böyle rahat duyabiliyor musunuz beni? Ee, şimdi mi daha rahat? seksene geçiyorum. Yoksa böyle mi daha rahat? Bu daha rahat, öyle mi? Pekala. Ee, şimdi size kelimeler söyleyeceğim. Yine tekrar edeceksiniz. Çay, ot, fil, ön, kor, al, sarp, tez, dost, kul, kem, sık, buz, nal, sap, raf, tül, cep, terk, kan, şal, güz, küp, din, loş. Evet.
Yok.
Yüzde yüz.
Yirmi beş. Yirmi beş.
Hangi kulak? Sağ kulak. Yüzde yüz.
seksen desibel.
E, kaç desibel? seksen desibel.
Seksen.
Onu da şuraya yazıyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi U C L bakacağız. Yine bu seviyeden başlayabilirim. M C L seviyesinden.
Biraz.
Şimdi sesimi artıracağım yavaş yavaş. Eğer çok rahatsız olursanız bu sesten dayanamayacak kadar bir rahatsızlık verirse söyle, söyleyeceksiniz. Rahatsız oluyor musunuz? Evet, yüz ifadesi de zaten hastanın rahatsız olmadığı şeklinde yüz artı şeklinde yazdık.
Değil, aynen. Yüz artı.
Şimdi sol kulağa geçiyorum. Önce bir S R T bakacağım.
Yine tekrar edin. Parmaklık, merdiven, asansör, coğrafya, harita, kelebek, Yasemin, kolonya, karanlık, badana. Evet, kaç? yirmi beş.
Sol kulak yirmi beş kaç?
yirmi beş. Desibel. Şimdi yetmiş, yetmiş beş. Böyle rahat duyabiliyor musunuz beni? Peki böyle daha mı iyi? Bir önceki mi daha iyiydi? Pekala. Yine tekrar edin. Mart, sun, halk, can, öz, şiş, es, yok, vinç, yön, çal, iş, pey, zor, as, gün, yay, kes, sev, pir, gaz, yas, bağ, er, dil. Bu da yüzde yüz zaten beklediğimiz bir sonuç.
yetmiş beşte.
yetmiş beşte yaptık. Şimdi U C L'de yetmiş, yetmiş beş. Böyle rahat duyabiliyor musunuz beni? Peki böyle daha mı iyi? Bir önceki mi daha iyiydi? Pekala. Yine tekrar edin. Mart, sun, halk, can, öz, şiş, es, yok, vinç, yön, çal, iş, pey, zor, as, gün, yay, kes, sev, pir, gaz, yas, bağ, er, dil. Bu da yüzde yüz zaten beklediğimiz bir sonuç.
yetmiş beşte.
yetmiş beşte yaptık. Şimdi U C L bakıyorum. Şimdi yine artırıyorum. Dayanamayacak kadar bir rahatsızlık veriyor mu? Bu sesten çok rahatsız oluyor musunuz? Evet, burada yüz artı.
yüz altı.
Evet, şimdi e, sağ taraf kapanmadığı ve zarda perforasyon olduğunu söyledi. Zaten şurada da bir düşüş var.
Hı.
Sağın kemiğine maskeli bakacağız. Hem şurada fark var. Hava yolu, iki hava yolu arasında on desibelden fazla fark var.
on desibel.
Şurada on desibel var. Buralarda beş var. Bunlara da bakacağız. Kulağınızdan rüzgar sesine benzer bir ses vereceğim. Ona basmayacağız. Yine e, biraz önce duyduğunuz sinyallere basacaksınız.
Tamamdır. Tamamdır.
Şu yerleşimi gösterelim. Gel. Diğer kulağa bakacağım. Sakin. Sağ kemik bakacağım için.
Saç.
Soldan da maske gürültüsü vereceğim. beş yüzden başlayabilirim artık teste.
Hmm.
Ee, yani şurada yaklaşık işte şu yirmi beş desibel, bir otuz beş daha eklersem üstüne altmış desibel yeterli aslında. Şöyle yapalım. İşitme kaybı da fazla değil. Şu anda sol kulaktan, evet, şöyle yapayım size çocuklar.
Şu an gidiyor mu?
Bakın sol kulaktan altmış desibel gürültü veriyorum.
Hmm.
Narrow band noise, dar band gürültü veriyorum. Sağ kemiğine bakıyorum şu anda. Yine sinyali gönderiyorum. Cevap verdi.
Hmm.
Aynı eşik bakar gibi tekrar düşürüyorum. Evet.
yirmi.
yirmi beşte sağ kulak kemik yolu maskeli. Sola bakıyoruz. Burada biraz daha düşürebilirim çünkü daha iyi işitme eşikleri. Şu anda takılıyor bazen şey. Tamamen aynen öyle oldu herhalde.
Biraz da havasızlıktan hocam.
İyi, basmıyor.
Değil mi?
Şu dış kapıyı açın çocuklar. Şurayı kapatıyorum. Çok gürültü geliyor. Evet, binde beş desibel. Görüyorsunuz değil mi gapleri sağ kulaktaki?
Hmm. Evet.
Evet, şimdi iki bine bakalım. Yine elli desibel yeterli.
yirmi çıkıyor. Şöyle. dört bine de baktık mı işlemimiz tamamdır. Şöyle dört bin üç kalmış. Sanırım bir temassızlık var. Evet, on beş çıkıyor. Bunda beş desibellik bir kalibrasyon faktörü var. Bu frekansta daha iyi veriyor. Onun için yirmiye düşürdüm. Evet, şimdi gördüğünüz gibi sağ kulakta bir iletim komponentimiz var. Ee, şimdi solla da bu durumda e, maskesiz bakarsam eğer sağ kulağın cevabını alma ihtimalimiz var. İnteraural atenuasyonun kemikte sıfır desibel olmasından dolayı. Ama şuralarda çok fark etmez çocuklar zaten şey. Ee, bir şöyle maskesiz bir bakalım ne çıkacak. Zaten şurada da düşük.
Öğleden sonra hasta. Öğleden sonra gelecek.
Siz bir bakacağım. Çünkü şuralarda zaten çakışıyor.
Hı hı. O kadar.
Evet. Sıfır çıkıyor çocuklar. Zaten hani daha şey olamaz. Daha iyiyse onun cevabıdır. Burada da öyle. Bu da tabii daha önce bir tüp takılmış. Kulak zarında belki burada da bir e, hasar kalmış olabilir. Şimdi timpanogram yapacağız. E, bakacağız orada bir öyle bir şey var mı diye. Evet. Şöyle bir de beş yüze bakarsak. Evet. Tamam. Hastayı çıkarabiliriz.
Zar kapandığını söyledi hastamız.
Küçük mü büyük mü? On kulak.
Bir bakalım kapanmış mı gerçekten. Şunu timpanometriye alalım.
Bu değişmiş mi?
Ee, yani prensip de aynı çocuklar.
Evet.
Cihazlar farklı olabilir ama prensip değişmez. Şimdi şöyle başınızı şöyle, evet güzel.
Geç şuraya.
Kulak kepçesini bakın çocuklar şöyle birazcık çekiyorum.
Evet, evet.
Yerle Evet. Şimdi yerleşti ama <laughs> bir ölçüm için oraya bakın çocuklar. Evet. Evet. Şimdi bakın bu düz. Evet.
B tipi.
Düz timpanogram, B tipi timpanogram. Herhangi bir hareketimiz yok. Ama biz zaten şöyle bunu tabii odyogramla da bağdaştırmamız çok affedersiniz gerekiyor. Neden? Solda da iletim çıktı değil mi? İletim komponenti var. Hava yoluyla kemik yolu arasında fark var.
Evet.
E, solda da bir şey var diyeceğiz. E, timpanogram bunu destekliyor. Düz çıktığına göre. O zaman ben size dedim ya zarda bir patoloji olabilir, hasar kalmış olabilir.
Evet.
Gerçekten de öyle. Düz çıktığına göre bizim bu iletim, soldaki iletim komponentini açıklıyor.
Solda da.
Tamam mı? Şimdi sağda perforasyon olduğu için büyük bir ihtimalle tıkanmayacaktır. Ama yine de kontrol amaçlı bakacağız. Şöyle yapayım. Çok pardon. Çocuklar mümkün olunca nazik şey yapalım. Çünkü acır gerçekten de.
Sanki biraz kaymış gibi o kırmızı şeyler kayıyor ama.
Dur bakalım. Şuradan bakalım. Bir başlatalım.
Burada şu an hiç ses yok.
Evet, tıkanmadı. Tekrar yine de bir otur.
Hafif. Şu an arttı.
Çocuklar burası zaten size tıkanmaz dedim.
Hmm.
Bir bakacağım ama yine de.
Hmm.
Evet, gördüğünüz gibi tıkanmıyor.
Evet.
Neden?
Neden? Kulak zarındaki delikten dolayı.
Perforasyon olduğu için aynen öyle.
Hmm.
Evet. Çok pardon. Evet. Birazcık buşonumuz da varmış bakın.
Evet.
Peki.